Akşener'den EYT açıklamaları. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'den EYT açıklamaları geldi. İzmir'de bulunan İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Menderes ilçesinde vatandaşlara seslendi. Akşener'den söz isteyen bir vatandaş emeklilerin çok zor durumda olduğunu söyledi. Soru üzerine emeklilerin ve EYT'lilerin durumunu değerlendiren Akşener şöyle konuştu. Emekliler eskiden 1500 lira maaş alıyordu. Biz İYİ Parti olarak bu maaşın yetersiz olduğunu defalarca kamuoyunda dile getirdik. Defalarca emeklinin sıkıntılarını dile getirince iktidar emekli maaşlarını en az 2500 lira yapmak zorunda kaldı. Bugün geldiğimiz ekonomik şartlarda emeklinin 2500 lirayla da yaşaması mümkün değil. EYT'liler size zaten sizin dünyada yaşama hakkınız yok. Abilere göre EYT'lilerin yaşama hakkı yok ifadelerini kullandı. Daha sonra İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, İzmir'in Bornova ve Kemalpaşa ilçelerinde esnaf ve vatandaşlarla bir araya geldi. Burada da Meral Akşener, mevcut iktidarı EYT'lilerle, besicilerle, emeklilerle yıkacaklarını öne sürerek bir yılımız var, seçmenin veli nimetimiz olduğunu bu ağaların suratına çarpacağız diye konuştu. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.